Merhaba arkadaşlar. T R Craft Gaming'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu yeni bir seri aslında. Ee, üç günde bir gelir en az video. Ben Abdülkadir.
Ben Hasan.
Evet, o konuk. Az önce bir video daha çektik ama <laughs> biraz failli oldu. Ben bu arada üç levelim, yeni başladım zaten. Size bir silahları falan tanıtayım. Şu nakitli, biz bu nakitlileri başka zaman artık. O burada bunu yeni gördüm ben. Silahların nasıl olduğu gözüküyormuş. Bende şu an A W P var bu. Biliyorsunuzdur zaten. Normal counter silahları bunlar. Bu klanlar için bunları geçelim. Klanımız olduğunda gösteririm. A U G işte, bunları da biliyorsunuz. Bu arkanı kolla spreyi. Bunlar, e, kendinize eşya olarak takıyorsunuz. Şu dövme kolunuzda oluyor. Bunlar karakter. Şu değişik bir silah. M dört A bire benziyor ama şey, e, üçer üçer ateş ediyor. Bu da ona benzer bir şey. Sonra ama şöyle silahları geç. Bunlar bombalar biliyorsunuzdur. Biliyorsunuz. Ha, bunların ne işe yaradığını ben şunları biliyorum işte. Hızlı T P artışı, hızlı puan artışı, hem T P hem hızlı puan artışı. Secret, bunu bilmiyorum. Ceza hükümsüzlüğü. Bir odadan çıktığınızda ceza yemiyorsunuz. Şu neymiş? Neyse, nakitli, onu da başka zaman konuşuruz. Klan duyurusu genişletme. Zafer, yenilgi, klan savaş kaydını sıfırlama var. İşte böyle böyle şeyler var. Biz şimdi bir maça girelim. Hasan, sen de biraz kendini tanıt.
Heh. Dediğim gibi benim adım Hasan. Soyadım Çankaya. Ee, ben de daha oyunda yeniyim. üç levelim. Pek de iyi oynamıyorum.
Aynı benim gibi. Şey, e, Hasan o da şeye gel. Bakayım kaç. Yok, ona geç. O da bunun odası yazmıyor. iki yüz seksen altıya gel. Assault yine. Yine az önceki gibi fail yaşamayız inşallah. Ya aslında fail de sadece fail yüzünden de değil aslında ama. Şöyle bir. Sadece failler yüzünden değil, bir de video kendi kendine kapandı şey. Biz hoşça kal filan demeden. Sen neredesin bu arada Hasan? Daha girmemiş.
Girmedim ben daha. Oyun indirdiğim için kasıyor.
Girince haber et. Hmm, bizim adam nerede? Yok. Oha, bu arada benim şey Ben de niye birbirine ateş etmiyor bunlar diyor. Bu da sil-, e, parayla alınan bir silah bu, bıçak bu arada. Haberiniz olsun bununla. Bu benden tabii ki de. Heh, geldi. Tamam. Düşüyordum az daha. Lan nereden çıktın sen? Oo, güzel oldu bu. Hadi be, bu kötü oldu. Ben biraz da şu... Ha, ben bu silahı tanıtmadım size bu arada. Ben bütün silahları <laughs> tanıtmadım da yani. üç tane silah tanıttım zaten. Bu silah en sevdiğim silahlardan. Bizdenmiş. Dürbünü var. Zaten görüyorsunuz. Şöyle yakınlaşıyor. Bu Anaconda. Bu da çok güzel. Sonradan gelme bir silah. Oo, bu çok güzel oldu işte. Artistlik. Oo, pat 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 pat. otuz beş can.
O bendim.
Şu Galil benim en sevdiğim silahlardan bu arada. Normal Counter'da da vardır. Bu oyuna başlamak isterseniz tavsiye ederim bu silah almanızı. Ben bu silahı kaçırdım, alamadım.
Aha geberdim.
Görüyorsunuz işte <laughs> ne kadar güzel bir silah olduğunu.
Aa,
Bu Anaconda'yı da...
ben az önce seni onunla geberttim.
Ah be. Neyse, o silah bende de var aslında. Bak o karşı düşmanın, düşmanın beni öl-, düşmanın silahı. Beni öldüren düşmanın silahı. Yine söyleyemedim.
Yani.
Şey, e, o silah da güzel. Onu da tavsiye ediyorum aslında. Yani ben güzel kullanıyorum. Belki siz de güzel kullanırsınız diye. Bak ya, adam benim silahımla beni öldürüyor. Kim sanıyor lan o kendini? Yine dolanlı konuştuk, neyse. Al artist. Sen de al. Güzel oldu da sen yoksun galiba. Oo, karşı takımdaymış. Beni tek bıraktı.
Tabii yarım saattir beni öldürüyorsun, görmüyor musun?
Hayır, daha yeni gördüm. Oha! Demeyeyim.
Ben öldürdüm.
Ha, bu silahı da severim. Eskiden Counter oynadığımda bu silahın adını intikam silah koymuştum. Allah! Pek intikama benzemedi bu ama. Ben şimdi intikamımı alacağım tabii. Şu bir. Şu iki olmadı. Ben hala tekim ya.
İçe tek.
Üçe tek yeniyorsun lan.
Tabii oğlum. <laughs> Artistlik. yirmi altıya bir de.
Oğlum ya taba basıyordum. Göremedim.
Aa! Onu boş verin siz. Allah Allah. Allah. Düşman silah dediğim senin silahınmış bu arada.
<laughs> An.
Çok güzel oldu. Bu arada biz konuşmayı unuttuk işte. Ben başka seriler de çekeceğim. Sadece Counter değil. Minecraft'ta çekecektim. Çok iyi oynarım ama Minecraft'ım çalışmıyor. Çok kötü oldu.
Neredesin lan?
Beni görmemen çok kötü bu arada.
Göremiyorum oğlum.
Bu sefer düşmek istemiyorum. Ama bu sefer kendim atlayacağım bile bile. Tabii sizin adamları görürsem. Allah, kaç kişisiniz? Küfür etmeyin. Kaç kaç kaç. Allah.
<laughs>
Oo, Galil. Galilci çıktı arkadaş. Bu arada Galil için sağ ol. Ben seninkileri bir basayım. Az beni vurma lütfen. Neyse hadi vurabilirsin. Tabii bulursan. Aha, o adamın sesini duydum ben. Sokacağım şimdi. Oo. Bu biraz tehlikeli olacak. Bir de size bir tavsiye vereyim. Bir başlayayım oyuna da <laughs> öyle vereyim. Şöyle hızlı hızlı taramalı ateş etmeyin bence. O zaman sekiyor mermi. Şöyle yaparsanız daha iyi olur bakın. Sekmez hem. Gördüğünüz gibi işte.
Bana da göster.
Onun, o adamın beni vuramaması biraz değişik geldi bana. İzleyenler de gördü herhalde bu sahneyi. Kaç mermi ateş etti. O da benim dediğim taktiği kullanmıyor herhalde o kişi.
I can't believe it.
Oh, rahatladım. otuz dörde yirmi üç, hem de üçe bir oldu halde.
Hem de çok rahatladım. Allah ya.
<laughs>
Tam da öldürecektim.
Ama bize puan gelmiyor. Çok kötü.
Oha bu arada. Fail yaşayıp duruyoruz. Al. Ay, yakınlaştırıcın olmasa ne yapacaksın acaba? Dürbünün yani. Al o zaman. Kaşındın sen. Al. Bu da ikincisi. Ay aşağı atlamış ya. Kimdi lan o bana ateş eden? Al lan al. Kimsin lan sen? Sen kimsin lan? Peki ya sen kimsin lan? Çok güzel oldu.
Ben benim abi.
Woohoo! Çok kötü can gitti. yirmi iki canlıyım lan, gelin lan.
Gebertirim seni.
Lanlı manlı konuşuyorum bu arada. Oha! O adam biraz kafayı... Oksijen adamda kafa yapmış. Bak sen bak. Nereye gitti lan o? Allah! Lan!
Headshot.
Mal, harbi mal. Siz bunları duymadınız, görmediniz. Aa! Yırttım. Şimdi yırtamayacağım ama. Aa! Bakın beyler. Aa!
Out of this world.
Ah! O. Ha, nereden vurdum lan? Hmm. Demek öyle ha. Dur lan, hemen ateş etme kimsen. Oha, nasıl vuramıyor bu beni?
Headshot.
Oğlum mermi değiştiriyordum.
Nasıl vuramadım ben onu şaşıyorum.
Bilmiyorum. Iskaladım.
Az beni vurma bir sen iki dakika, yerimi biliyorsun. Az vurma. Neyse şimdi vurabilirsin. Vurmasaydın keşke.
Deseydim.
Şimdi videoda böyle vur vurma olmaz, ondan dolayı vurma dedim hani. Aa, yine canım gitti.
Ya bomba atıyordum ya.
Nerede lan adam, ben de tarıyorum gelişine. Aa, yaram açıldı. Daha doğrusu ben soydum da. Ya of.
Adam nereye ateş ediyor ben? Harbi manyak bu adamlar ya galiba.
Hmm.
Sen miydin <laughs> yoksa öldürdüm?
Değilim.
Bu arada şuraya bir sprey basayım gideyim de.
Köşeye bakmıyor musun? İsimler yazıyor.
Aa!
Oha, görmedim.
Gelişine vurdun yani. Oyundan çıkarsam var ya hiçbiriniz X, X P alamazsınız. Aa! Az sizin sayınıza baksana bir. Puanınıza. Canım azaldı az, sen vurma beni görürsen. İyi, bu çok güzel oldu. Arkadaşımmış ya. A F K'yim deseydin kardeşim ya. Ben hiç kendi baseme girmeyeyim. Ne olacağını biliyorum çünkü girersem. Hasan.
Heh.
Sen az önce gittim ben sana kafandan bıçakladım ben seni, fark ettin mi bilmem ama.
Fark ettim. Çünkü ablam gelmiş. Ve kulaklığımı istedi ama ben vermedim.
Tamam. Ben hemen sıvışayım buradan. Hı. Gördüm seni.
İşte yanında.
<gasps> Oh, az daha gidiyordum.
Neredesin?
Ya kendi baseme girmek de istemiyorum şimdi. Ne olacağını biliyorum. Aha.
Sen mi yaptın lan bunu? Yavaş yavaş yavaş.
He, altı canına. Allah'ım artist. Şimdi sıçacağım az. Tövbe. Al.
Bak. Neredesin lan? Hiçbir şey göremiyorum.
Tabancayla dalıyorum bir de lan, utanın.
Hadi gel tabancayla.
Gel lan gel. Tabi tarayınca. Al lan o zaman. Ben taramalı almadım ama. Lan nereden? Hoş tek tek. Kaşındınız abicim.
Çevireceğiz oğlum. Çevireceğiz.
Yenceniz.
Ha.
Şu bir. Şu iki olacak.
Mı acaba?
Aa! Tam da kafasına nişan aldım.
Adam tabancayla öldü.
Tam kafadan yapınca bir de az ondan önceki el. <laughs> Ya ondan önceki el beni öldürene headshot atarsam intikam diyor. Çok güzel bir şey. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama.
Oğlum.
Bak. Aa! Oğlum elli iki otuz yedi utanın ya. Kaç kişisiniz? üç. Ben de biliyorum. Şimdi işi bitti adamın.
Shot.
Seni gördüm.
Görmeseydin keşke.
Gördüm ama. <laughs> Sen de beni gördün.
Dur az.
Bıçak gelin diyor adam. Ha sen diyor musun? Tamam lan bıçak hadi.
Yok lan. Hepiniz yalnız.
Tamam.
İbne ya. Tövbe. Bıçak gelin diyor adam.
Headshot.
Oğlum bıçak diyoruz.
O, sizin adamınız ateş ediyor. Videoda izlersiniz.
Tamam lan hadi herkes tabanca.
Bıçak bıçak.
Tamam.
Altı can bıraktın daha ne bıçak? Allah'ım ya. Adam altı can bırakıyor bıçak diyor. Al. Al. Tek tek. Sakin beyler.
Humiliate double kill.
Tek tek. Oo, ikimizi de aldık. Al. Çok mu istiyorsun? Al al. Çok mu silah istiyorsun? Al. Çok mu silah istiyorsun? Al. Bıçaklayayım da ağla şimdi. Kaçtı tabii hemen. Piç bile ya. Tövbe. Küfür etmek de istemiyorum. Ya of neyse. Adam Türk değil herhalde ya o bıçak gelmeyen.
Bıçak. Ne bomba atıyorsun?
Tamam lan gel. Gel.
Oha sana adam girdi. Tamam olmaz o adam beni öldürür.
Arkanda arkanda arkanda.
Demiş öldürür. Tamam bıçak yok.
O adama bıçak diyoruz, adam hala silahla geliyor ya. Ben o adamı öldüreceğim ben. Ezik bir silah var zaten adamda. Tabancayla öldüreceğim.
İyi ki bıçak dedik. Lan adamda silah mı varmış? Senmişsin bir de. Çok kötü oldu bu senin için.
Benim için kötü oldu.
Evet. Gel lan. Ya of.
<laughs>
K S C bile bir can bıraktı zaten. O adamın işi bitti bak. Sizin adam. Yer, ha, hala bıçak gel diyor adam ya. Ya yeter şu K S, tek başıma daha iyiydim.
Bizde üç, bizde üç. Of, nerede adamlar ya? Daha da zorlaştı şimdi.
Yanımdaydı. Dondu lan çok kötü. Az önce. Oha kırk altı öldürme yapmışım.
Sen.
Hmm. Az bak kendime bomba atmış gibi oldum. Zaten öyle oldu da. Ya direkt sağa gitsin ya. Allah kaç kişisiniz? Ya donmaya başladım nedense. Uhu.
Videoyu bitirelim mi?
Ya üf, aynen arkadaşlar bitirmemiz lazım zaten. Çok da uzamıştır. Ka- ne kadar kaç dakika çekebiliyorum sormadım şeyin sahibine de. Biz videoyu bitirelim. Başka zaman yine görüşürüz. Ya durum durum da zaten dört yüze çok var. Hadi e, bugünlük de bu kadar. Hadi görüşürüz.